Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba Seda Hanım.
Merhabalar. İsmim Seda, Bingöllüyüm. 2 senedir güzellik uzmanlığı alanında eğitimliyim. Yerimizi yeni açtık. Bugün açılışımız olacak. Bir ortağımla beraberiz. Cihazlarımızın hepsi sıfır. Gördüğünüz cihaz Umex, Alexander Diot ve yağ lazer birleşimi. %80-85 bitiş garantisi vermekteyiz. Cihazımız atışlı. Ayrıyetten ekstra buz başlığı da bulunuyor. Danışanlarımız düzenli şekilde geldiğinde güzel sonuçlar alabilmekte. Görmüş olduğunuz sedye kafa masaj sedyesi. Sedyemizle beraber baş, boyun ve omuz kısımlarına işlem sağlamaktayız. Asıl amacımız zaten danışanımızın stresini azaltmak, kaslarını gevşetmek. İşlem sağladığımız zaman danışanımızın 7 noktasına işlem sağlıyoruz. Ortalama 35-40 dakika kadar işlem sürüyor. Danışanımız çıktıktan sonra işlemden büyük bir rahatlama ve gevşeme hissetmektedir.
Güzelliği keşfetmek için sizleri bekliyoruz. Sunduğumuz benzersiz hizmetler ve profesyonel ekibimizle sizi rüya gibi bir güzellik yolculuğuna çıkaracak olan merkezimizde kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Ayrıca tüm işlemlerde %50 indirim. Adresimiz İnönü Mahallesi, Kültür Caddesi, Baluken İş Merkezi, Kat 4, numara 29.